Yeni bir günden yeni bir bölüm. Hepinize tekrardan merhabalar diyerek videomuzun girişini yapalım. Ben M C üç efsanesi Burhan. Uzun bir ara olmadı ama yine kısa bir ara diyelim. Bir beş altı günlük bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Yani beş altı günlük bir ara vermememiz gerekiyor, onu anladım. O kadar çok mesaj geldi ki anlatamam. İşte yeni video gelmiyor mu? YouTube'dan olsun, WhatsApp'tan olsun, her kanaldan zorluyoruz. Yeni bir video hemen şimdi geliyor. Bu videoyu aslında düşünmüştük ama işlerin yoğunluğu sebebiyle paylaşmak nasip olmadı. Adaya zaten veda edenler, hatta adaya veda etti, tekrardan oyuna başladılar. O şekilde devam ediyor. En başta seksen dokuzuncu Dünya ile başlayacağız. Çünkü seksen dokuzuncu Dünya'da gerçekten hareketlenme başladı ve şöyle söyleyeyim. Yani seksen yedinci Dünya, yok seksen sekizinci Dünya'da aktif böyle klan bolluğu vardı ama yine bu kadar yani yoğun bir harita yoktu. Yani gerçekten uzun zaman sonra en aktif dünya diyebilirim. Hani bu aktifliği de şu şekilde, e, altını doldurarım. Çok güzel de klanlar var. Hani hem eski hem köklü hem, e, oyunu gerçekten bilen, zamanında başka dünyalarda dominasyon sağlamış, dünya kapatmış çok fazla klan var. Ya buradan hani, e, şu şekilde de oyun yönetimine gönderme yapmak istiyorum. Ya arkadaş artık yani hani şu oyuncuna biraz sahip çık ya. Hani bu kadar insan şu an gerçekten, hani şunu da söylemek istiyorum. Bu kadar klan var ya, sırf hani bu oyunu oynama sebebi sizin bu oyunu iyi yönetmeniz, işte, ee, oyun üzerinde yaptığınız, yani yapmıyorsunuz zaten de çalışmalar falan değil yani. Yani biz bu oyuna sevdalandık, hani biz bu oyunu kabullendik. Çok fazla arkadaş ortamı var. Sohbetine muhabbetine giren benim gibi eminim çok fazla insan var. İnsanlar sırf o yüzden giriyor yani. Ama siz ya forumda başlık açıyorsunuz. Ya şu dünya için yani böyle bir şey olmaz ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Vallahi böyle bir şey olmaz. Adamlar dedi ki dünya hızını yüksek yapın. Bas bas herkes bağırdı. Gidiyorsun bir x dünya hızı yapıyorsun ya. Vallahi böyle bir şey olmaz yani. Neyse devam edelim seksen dokuzuncu dünyada. Gerçekten çok ilginç bir karşılaşma bu arada. Şu an, e, benim bulunduğum klan ile PRORESPAWN klanlar arasında bir savaş hakim. Yani bu lafı kullanacağım, büyük ihtimalle diyecekler ki işte AZTEK klanı oyuncusu olduğu için o şekilde konuşuyor, yanlı yorum yapıyor falan. Yanlışı falan yok. AZTEK klanı gerçekten hani takır takır çıktı oynuyor yani o derece. Sanki böyle futbol anlatıyor gibi olduk. Gerçekten muazzam bir oyun sergiliyor. ProRespawn'un yönetimi Promaxi'nin köyü alındı. Raporları da paylaşacağım eğer aksilik olmazsa. Dandik dedi. Fatih abiye de buradan selam olsun. kırkıncı Dünya'da birlikte oynamıştık. Sınırda bayağı güzel mücadele vermiştik. Oyunculuğuna gerçekten kefil olacağım. Sağlam bir oyuncu. Onun da köyü alındı. Hani AZTEK şu an, e, oyuncu sayısı bakımından, hatta bunu da, e, ben size göstereyim. Aztek'te kaç köyü var? ProRespawn'da kaç köyü var?
Onu da göstereyim. Hani o şekilde anlamak daha kolay olur. Ona rağmen hani köy sayısı az olmasına rağmen güzel bir oyun sergiliyor. Öyle söyleyeyim. Tabii benim görüşüm, benim beklediğim şey şu. Çünkü bak seksen sekizde de aynı şey oldu. seksen dokuzda da aynı şey olabilir. Piresi olan bu dünyada artık hani bu dünyayı, bu oyunu götürüyor abi. Piresi olan nasıl götürüyor? Şimdi bildiğiniz üzere bir on dört on beş günlük süreden sonra artık yani öyle bir şey oldu ki laçkalaştı ki oyun. Erkenden şey getiriyorlar. Sırf iş paraya döndü artık. Etkinlik getiriyorlar. Bu etkinlikte de eğer bir de böyle hani sağlam işte ham paketi alabileceği, ondan sonra rahat rahat böyle katlama çekebileceği bir etkinlik olduğu zaman da dünyanın tamamen dengesi değişebiliyor. Ondan şu an mesela sallıyorum dersiniz ki of be Eyüp ne oynuyor bak bu dünyayı kapatır ya da ne bileyim AZTEK bak götürüyor işte, e, Güney Doğu'yu götürdükten sonra tamam abi dünyayı alır diyemiyorsunuz. Bir bakıyorsun abi mesela Tılsım klanları, ya şu an birinciler, Tılsım klanı birinci de Tılsım klanı bir çıkıyor takır takır abi adam premium'u bir harcıyor şeyde, e, etkinlikte. Oradan dünyayı götürüyor. Bu arada şu konuya da değinelim. Ve e, tüm klanlardan da ricamdır. Adam emek vermiş bak burada yapmış. Sağ olsun. Aslında benim de bir ayıbım oldu. Ben de bu haritayı üç dört kez kullandım. Çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Çılgın Kedi. Adam bak klan forumunda hepimiz için paylaşmış yani. Buradan ne güzel dünyayı daha iyi takip edebiliyoruz. Bildiğiniz üzere oyun içerisinden de bence, e, o tarz bir menü gelmeli ki kimse uğraşmasın. Oradan da şey yapabiliriz yani. Çok teşekkür ediyorum. Elinize sağlık. Hiç şey yapmayın yani. Küsmeyin. Herkes sizi takdir ediyor. Bak mesela elli üç kişi beğenmiş yani. Hani takip edil-, edilmiyor değil yani. Tabii ki ama haklı serzenişi de var. Dünyamız bu şekilde ilerliyor. Bu arada, e, Mores X'le Ercan'dan da bir mesaj var. Hemen onu da sizler için okuyayım. Sağ olsun o da bu dünyada gelişme oldukça sakınmıyor. Bizden bir şekilde iletiyor. Kuralsız ve Tılsım dün yazmış bunu. Anatol klanına bu sabah şafak operasyonu düzenlemiş. Anatol savaşı kaybetti denilebilir. Biz de birleşeceğiz gibi Tılsım'la çok olaylar döndü demiş. Bir video gelebilir bence demiş. Çok teşekkür ediyorum ona da. Burada Baykuş, e, Tılsım bir de Kuralsız klanlarının birleşmesi söz konusuymuş. Yani büyük bir pakt oluşuyor diyebiliriz Kuzeydoğu kısmında. Anatolia klanları da savaşı kaybetmiş galiba. Hani bundan sonra, ee, bu pakt nereye döner? Çünkü bizim ile şu an sınır Güneydoğu kısmıyla. Hani Güneydoğu'ya mı dönecek yoksa Kuzeybatı'ya mı dönecek? Kuzeybatı'da da bildiğiniz üzere büyük klanlardan Eyübo var. Bir de, ee, Disney var herhalde köy sayısı bakımından. Hemen şuradan bakalım.
Birinci Tılsım, Aztek, Kuralsız, Furry, Baykuş diye gidiyor. Gerçekten hani, e, çekişmeli bir dünya. Ha, Respawn iyi başladı dünyaya. Hani şimdi şöyle bir şey, adamları da temelden öldürmeyelim. Hala da şu an oyun devam ediyor. Onu da göstereyim size. Yani hatta bak şu, bu arada Promax ne ara altı nokta altı K oldu ya? Size bir hikaye anlatayım. Mesela elli sekizinci dünyaydı galiba. Yanlış hatırlamıyorum. Ya elli beş ya elli sekiz. Üniversitede bir dünyaydı. Atmaca sıfır sekiz var. Lofa Klanları Başkanı. Orada da Atmaca sıfır sekizin köyü düşmüştü. Ona rağmen adamlar oyunu bırakmamıştı. Hatta en başta cesetle savaştalardı. Ee, sonrasında cesetle diplomasi yaptılar ve dünya kapatmışlardı. Hani o tarz bir senaryo burada da olabilir. Niye olmasın? Promaxi e, oyunun erken aşamasında oyunu kaybetmiş olabilir, şey, e, köyünü kaybetmiş olabilir ama sonrasında işler değişebilir. Hani çok da böyle olumsuz da bakmıyorum ben açıkçası. Dediğim gibi bir de gerçekten premium'u sağlam geldilerse etkinlik zamanı işler çok değişiyor. seksen sekizde bunu bizzat ben deneyimledim yani. Bir video çekiyorsun mesela, diyorsun ki of işte şu gidiyor falan. Abi işler direkt değişiyor. Mesela seksen sekizde ben zaten, e, ya ekstra video yap, tabii ekstra bir video yaparız, orada da anlatırım. Tablo çok değişti yani. Oraya da geçeceğiz zaten. Şimdi şu şekilde ben, e, hani anlattıklarımı da desteklemek adına Republic of Aztec zaten gör-, görüyorsunuz. Saldırgan olarak birinci sırada yüz seksen üç K kesim var. Tılsım klanları yüz yetmiş beş K, Kuralsızlar yüz elli bir K, Furry klanları da yüz yirmi iki K ile gidiyor. Ondan sonra Eibo falan devam ediyor. Savunmacı da yine Aztek, Furry, Aztek, Kuzey, Respawn, Eibo diye gidiyor. yüz yirmi yedi K kesim yapmış Aztek klanları. Yani gerçekten hani şu an, e, Aztek klanlarının bir dominasyonu var. Ha, şu, bu arada şundan da bahsedeyim. İlk defa ben Aztek klanlarıyla oynuyorum. Gerçekten hani oynamayı düşünen varsa, e, klan içi organizasyonları falan hani tarafsız bir gözle bakıyorum tamamen. Çünkü hiç Aztek'te oynamadım. Hiçbir alakam yok yani klan ile. Tamamıyla Dağıstanlı Cem'in abi bizimle oynar mısın demesi üzerine katıldığım bir klan. Ama gerçekten iç dinamikleri, oyun anlayışları, oyun kaliteleri gerçekten yüksek. Hani bu klana katılım yapmayı düşünen, klan hakkında, eee, bilgi sahibi olmak isteyen insanlara söyleyeceğim şey bu. Bu arada, eee, bir yönetici yönlendirecekler bana. İnşallah Aztek klanları tanıtımını da yapacağız. Yani klanlar, klan tanıtımları serüvenine seksen dokuzuncu dünyada devam edeceğiz. Diğer klanlarla da irtibata geçeceğim. Bir şekilde devam edeceğiz bu konuya. Yendiğin rakipler bireyselde Enver Paşa birinci. Aztek'ten kırk beş K kesimi var. Matrax on. Disney klanlarından yirmi dokuz K kesimi var. Don Juan Furry klanlarından, e, yirmi sekiz nokta dokuz K, Sanji, Kaptan F diye gidiyor. Yine gördüğünüz gibi Aztek'in zaten üstünlüğü var.
Savunmada Batu yüz yirmi dört Fury klanından, Rush Me, Eibo klanlarından. İlginç. Eibo klanları acaba burada kimle savaşıyor? Balyoz ve Disney klanlarıyla herhalde bir, e, diplomasileri yok. Bunu da bir sormak lazım. Revengers, ondan sonra altmış bir Bozkurt, altmış bir Wolf komutan diye devam ediyor. Destekçi olarak Tolga Kaptan F birinci yirmi K, Amandromena Kuzey on beş K, Drilish S Disney klanlarından on iki K, Tef Castiel Tılsım klanlarından on iki K, Fenerli X Disney klanlarından on K olmak üzere bu şekilde yine devam ediyor. Toplamda da Batu yüz yirmi dört birinci doksan dört K ile Revengers Aztek klanları yetmiş K, Enver Paşa Aztek klanları elli dokuz K, Kaptan F Aztek klanları elli dokuz K, Matrax on Disney klanları elli beş K olarak devam ediyor. Hani gerçekten özellikle hani, e, ben direkt Güneydoğu içerisinde bu savaşı takip eden bir insan olduğum için Aztek ve PRORESPAWN gerçekten bu oyunun, e, temel taşları diyebilirim, yapı taşları diyebilirim. Bu oyunun ta kendisi diyebileceğim iki klan. Çok eski klan, çok köklü klan, oyun yapıları, oyun felsefeleri, oyun kaliteleri, oyuncu kaliteleri gerçekten çok iyi iki klan. Bekleyip göreceğiz. Umarım hani erken bitecek, erken sonlanacak bir savaş olmaz. Kıran kırana bir mücadele olur. Aynı seksen sekizinci dünyadaki, e, savaşlar gibi mesela şu an hala da seksen sekizinci dünyada Kuzey Doğu'da mesela süren bir Azap R M Pusu ekibinin savaşı var. Hala muazzam mesela. Karşılıklı, karşılıklı olarak, e, sürekli bir operasyon düzenleniyor. Sürekli bir savunma organizasyonları gayet güzel. İnşallah seksen dokuzda da bu devam eder. Bu arada premium kasanlara da, e, şu şekilde söyleyeyim. Hani yeni başlayacak olur, ne bileyim işte köyü alınmıştır, nerede başlayayım diye merak edenler olur. Benim size görüşüm Güneydoğu. Güneydoğu'da yani muazzam, e, premium harcanacağını düşünüyorum hala. Anlatmadığımız herhalde başka bir şey kalmadı. Eğer ki raporlara ulaşabilirsem raporları da atarım size. Şöyle savaşları da göstereyim ben size. Bu iki köye aldanmayın. Ya bunu da niye yapıyor PRORESPAWN bilmiyorum ama tüm klanlarını davet etmemiş galiba. Tüm klanlarını davet etmediği için de burada, ee, tam bir şey oluşmuyor. Hani net bir tablo oluşmuyor. Bu arada köy alınacakken attıkları oyuncu falan da olmuş. İstatistiklerin yansımaması adına. Bence bunları yapmayalım. Hani görebilelim yani. Sonuçta burada on köy kaybedilmiş olsa ne olur, yirmi köy kaybedilmiş olsa ne olur? Yani çok da bir önemi olduğunu düşünmüyorum ama en azından seyirciye de, oyunu oynayanlara, oyunu oynamayanlara bunları doğru yansıtabilelim diye düşünüyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Tüm klanlara başarılar diliyorum tekrardan. Gerçekten güzel bir dünya olacağı benziyor. İlk defa diyorum yani bu kadar aktif klanın olduğu bir dünya olacak derken haber geldi şu an. Burhan dostum biz Tılsım ile birleştik. Kuralsızlar da birleşecek. Kıtada tek Tılsım olacak demiş. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Benim anlatacaklarım bu kadar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Gerçekten paylaşımlar benim için çok önemli. Biliyorsunuz bu oyun yönetimi, yani hiçbir şeye saygısı olmadıkları için adamların burada tanıtımlarını yapıyorum. Ya oyunu bilmeyen kaç tane insan var bana yazıyor ya. Adamlar diyor ki yani bu nasıl bir oyun abi? Travian'a mı benziyor falan. Yani oyunların bedava tanıtımlarını yapıyorum. Adamlar ne profilde ne klan forumunda paylaştırıyor. Yani ben senin zaten açıklarını söyleyeceğim ki sen bu açıklardan ders alıp hani bize daha güzel bir ortam sunman lazım. Biz müşteriyiz. Hani bu ortamı bize sunman lazım ama gerçekten ben akıl sır erdiremedim yani bu insanlara. Daha da fazla bir şey söylemek istemiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese mutlu hafta sonları, iyi akşamlar diliyorum.